2 yıl önce bir kaza oldu. Saklandığımız
Kendi kazdığı kuyuya düşmek diye buna diyoruz işte.
Onun kadar güçlü mü değilim yoksa zeki mi değilim?
Leyla dizisinin 14. bölümünde karakterlerin duygusal çatışmalarının derinleşmesi ve geçmişin gölgesinin daha fazla hissedilmesi beklenebilir. Leyla, içsel bir yolculuğa çıkabilir ve kimliğiyle yüzleşebilir, bu da onu önemli bir karar vermek zorunda bırakabilir. Bu karar, hem onun hem de çevresindeki kişilerin hayatını etkileyebilir. Ayrıca, dizideki ilişkilerdeki gerilimler artabilir, bir aşk ilişkisi ya da dostluk sınavdan geçebilir. Gizli sırlar ortaya çıkabilir ve bu, karakterlerin arasındaki güveni zedeleyebilir. Bu bölümde, Leyla'nın geçmişiyle yüzleşmesi veya yeni bir krizle başa çıkması, hikayenin yönünü belirleyebilir. Daha fazla analiz videosu için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.